Değişmek deyince aklınıza ne geliyor? Çok değişmişsin, ne kadar iyi görünüyorsun gibi olumlu düşünceler, duygular mı yoksa sen çok değiştin, eskiden böyle yapmazdın gibi eleştirel düşünceler, duygular mı? Eski zamanlar başkaydı, şimdi her şey çok değişti. Eskiden yaz yazlığını bilirdi, kış kışlığını, mevsimler değişti. Eskiden insanlar birbirine kulak verir, saygılı davranır, yardımcı olurdu. Sosyal düzen değişti. Eskiden evlilikler sabırla, sahiplenmeyle sürerdi. İlişkiler değişti. Eskiden anne babalar bu kadar telaşlı değildi. Daha rahat büyürdü çocuklar. Ebeveynlik kuralları değişti. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Değişimin kaçınılmaz olduğuna mı? Yoksa kötüye gittiğimize mi inanıyorsunuz? Değişim gelişim için zorunludur. Her şey aynı kalsın ama ben daha mutlu olayım, daha çok param olsun, sağlığım daha iyi olsun demek mümkün mü? İnsanlar genellikle birbirini çok eleştiriyor. Anlamaya çalışmak yerine akıllarına ilk gelen çözümü dayatıyorlar. Çocuklar değişim ve gelişime uyum sağlayacak şekilde esnek ve uyumlu değil, kendilerinden isteneni yapmaya hazır bir şekilde büyüsün istiyorlar. Dünya değişti, ülkemiz değişti. Tek gücümüz bu değişimi kavramak ve gelişmeyi planlamak. Ama bunu da yeterince yapmıyoruz. Değişmeden büyümek, gelişmek mümkün mü? Yoksa biz aslında çocuklarımız hiç büyümesin mi istiyoruz?